Günaydınlar, merhaba Hayat Mutfağı'na hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Hepimiz zeytinyağlı sarmayı çok severiz. Herkesin de farklı farklı tarifleri vardır ama sarma kısmı sıkıntılıdır. Mesela benim kızım hep sararken itiraz eder. Niye şimdi sarma yapıyoruz, niye biber doldurmuyoruz diye. Ben bugün zeytinyağlı dolmayı kek tenceresinde pişireceğim ve dilimle servis yapacağım. Lahana kullanacağım. Hemen başlayayım. Ocağımın altını yakayım. Şimdi zeytinyağlı sarma yaparken püf noktalarından bir tanesi bol soğan kullanmaktır. Onun için ben de şöyle bir altı tane kadar soğanı koydum. Bir bardak zeytinyağına güzelce kavuracağım. Pembeleşinceye kadar kavuracağım ama onu karamelize ederken, soğan karamelize olurken bir yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum içine. İnanılmaz bir lezzet veriyor. Şekerimi de koydum. Şimdi soğanla birlikte şekerim ve zeytinyağım burada karamelize olacak. Şöyle bir kek tenceresi kullanacağım. Kelepçeli kek kalıbı kullanacağım. Burada kullandığım soğanın haricinde halka halka kestiğim soğanlar var. Bunları böyle diziyorum altına. Bu şekilde dizdim. Şimdi bu soğan tıpkı tenceredeki soğan gibi karamelize olurken birazcık şekere ihtiyacı var. Şöyle bir tutam üzerine şeker gezdiriyorum. Biraz da tuz ilave ediyorum. Lahanalarımı kek kalıbıma döşemeye başlayacağım. Bu lahana kapama vardır aslında etli. Onun zeytinyağlı versiyonu diyebiliriz. Ee, ikramı çok kolay. Pasta gibi dilim dilim ikram edebiliyorsunuz bunu. Onun için hem kolay olduğu için hem görüntüsü farklı olduğu için çok severek yaptığım bir tarif. Etlisini yapabilir miyiz derseniz etlisini de yapabilirsiniz. Soğanım gördüğünüz gibi nefis bir karamel renk aldı. Çünkü şeker onu çok güzel karamelize etti. Şimdi önceden yıkadığım iki bardak pirincimi içine ilave ediyorum. Çok fazla pişirmeyeceğim çünkü zaten dolmanın içi de lahana ile beraber pişecek. Ama bütün lezzetler birbirine karışsın diye. Şimdi ne kaldı? Tuzum kaldı. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyabilirsiniz ya da dolu dolu bir çay kaşığı. Tuz oranı artık size kalmış. Biz evde birazcık az tuzlu pişiriyoruz her şeyi. Sağlık açısından çok fazla tuz almayalım diye tuza, yağa dikkat ediyoruz bir şekilde. Dolmalık fıstıklarım da birazcık şöyle rengi dönsün diye dolmalık fıstıklarımı da içine ilave ediyorum. Şimdi birazcık su koyacağım. iki su bardağı pirinç kullandım. Yaklaşık bir su bardağı kadar su koyup önceden şöyle bir tıkırdatacağım.
Çok fazla da su koyarsanız lahana ile birlikte de pişecek. Lahana da önceden haşlandığı için kendine ait suyu da bırakıyor. O zaman biraz lapa gibi oluyor. Onu önlemek için sadece birazcık şöyle suyunu çektirene kadar çeviriyorum. Lezzet arttıran iç malzeme çok önemli. Ne kullanıyorum? Dereotu koyuyorum muhakkak yarım demet kadar. Yarım demet nane koyuyorum. Yarım demet maydanoz koyuyorum. Bunların hepsi farklı ve güzel aromalarını o pirince bıraktığında nefis bir lezzet oluyor. Baharat olarak ne koyuyorum? Kırmızı pul biber koyabilirsiniz. Kırmızı toz biber koyabilirsiniz. Karabiber koyabilirsiniz. Ama muhakkak dolu dolu bir kaşık, bir tatlı kaşığı kadar yeni bahar ve bir çay kaşığı kadar da tarçın koymayı ihmal etmeyin. O dolmanın güzel mis gibi kokusunu veren aslında bu baharatlar. Suyunu çekti gördüğünüz gibi. Biraz yağı var ama bu yağı da çekecek bir şekilde. Zeytinyağlı dolma hazırlıyorsanız az yağlı olması söz konusu olmuyor. Bu sefer dolmanız pilav lezzetinde oluyor. Lezzet veren önemli malzemelerden birisi de adı üstünde zeytinyağı. Limon suyu koyuyorum. Şöyle yarım limonun suyunu ilave ettim. Üzümünüz varsa üzüm koyabilirsiniz. Mesela dolmalık fıstık koydum ama bizim evde aslında çok fazla, eğer kızım bizdeyse ve yiyecekse dolmalık fıstık koymuyorum. Hem çok pahalı hem de e, sevmiyorlar içinde. Dolayısıyla siz koymuş olduğunuz malzemeleri kendinize göre azaltabilip çoğaltabilirsiniz. Ama bu verdiğim ölçü gerçekten nefis bir ölçü. Dereotumu koyuyorum. Taze nane, maydanoz. Şimdi sıra baharatlarda. Karabiber ilave ediyorum. Tarçın ve yeni bahar. Yeni baharı şöyle biraz hürmetlicene koyacağım. Oh, mis gibi koktu. İç harcım hazır. Lahanalarımı da hazırlamıştım. Doldurmaya başlıyorum. Şimdi üstünü kapatacağım. Evet, üstünü kapattım. Siz bunu istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Yani üstüne bir kat daha koyabilirsiniz. Ama ben şöyle hemen kapatayım. Fırında pişireceğim. Hemen söyleyeyim. Şöyle güzelce kapattım.
Şöyle yerleştirdim. Birazcık üzerine tuz ilave ediyorum. Çünkü lahanada hiç tuz yok. Ve bir bardak kadar su. Evet, şimdi fırına gidiyorum. Yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar pişecek fırında. Sonrasında biraz soğumaya bırakacağım ki rahat dilimleyebileyim. Hatta bir gece dolapta bekletip ertesi gün, e, ikram etseniz zeytinyağları ertesi gün çok daha lezzetli olur. Hem de çok daha kolay kesersiniz. Şimdi fırın zamanı. Dolmamı fırına attım ama size çok güzel ve kolay bir tarif vermek istiyorum. Bir tost makineniz varsa size tost makinesinde çok güzel bir kabak tatlısı tarifi vereceğim. Kabaklarımı şöyle ince ince yarım santim kalınlığında doğradım. Bunları böyle tost makinemin içine diziyorum. E, keyfinize keder bal ya da pekmez ilavesiyle ikram edebilirsiniz. Bir de çok kolay, eğer evde kabağım varsa hadi bir tatlı yok mu dediklerinde hani iki saat kabak tatlısı pişireceğim ama bunu yapmak gerçekten çok daha kolayıma geliyor. Şimdi üstünü kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir beş altı dakika içinde, bazen yedi sekiz dakika içinde kabağın cinsine göre kabaklar gayet güzel pişiyor. Sıcak sıcakken servis tabağıma alıyorum. Üzerine tahin, biraz bal, biraz ceviz de enfes bir tatlı haline geliyor. İlk önce şöyle bir ters çevirmeye ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi soğanlar da üzerinde gayet güzel duruyor. Tuz ve birazcık şekerle karamelize ettiğimiz için de sadece bunları bile bizim evde yemeye bayılan, e, ev halkı var. Gördüğünüz gibi bildiğiniz bir pasta, birazdan keseceğim. Görselini biraz daha güzel hale getirmek için biraz maydanozla süsleyeyim dedim. İşte size pasta kıvamında şahane bir dolma. Sarma mı dersiniz, dolma mı dersiniz artık siz bilirsiniz. Bunu gerçekten uzaktan bakıp masada pasta zanneden konuklarım oldu. Bakın şahane pişmiş, nefis bir dolma. Çok sıkıştığınızda, elinizle saramadığınızda bunu bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi sıra kabak tatlısında. Evet, kabaklarım çok güzel pişti. Kendi hafif suyunu da bıraktı. Yumuşacık hale geldi. Şimdi servis zamanı. Oh, mis gibi koktu. Şimdi bundan sonrası güzel bir tahininiz varsa üzerine şöyle biraz tahin. Pekmez seviyorsanız pekmez ama ben hep balla tercih ettim. Ee, balın daha çok yakıştığını düşünüyorum. Biraz ceviz.
Tost makinesinde nefis bir kabak tatlısı yaptık. Bol cevizle süsledim. Ee, biraz bal ilave ettim ama e, onu biraz dengeleyelim kan şekerimizi diye. Tarçın da kabak tatlısına çok yakışır. Biraz tarçınla taçlandırdım. Evet, bugün nefis bir dolma tarifi verdim. Yanında çok kolay tost makinesinde yapılan bir kabak tatlısı yaptık. E, afiyet olsun, bereket olsun diyorum. Buyurun gelin beraber yiyelim. Gelemeyeceksiniz ben yollayayım. Görüşmek üzere sevgiler.